Yepyeni videodan herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün buff çekelim hemen. Gidelim her zamanki gibi. Ama eskisi gibi değil maalesef bu buff çekmişleri. Yenileniyor. Muhtemelen karşıdan başlayacaklar ve bir Akdeniz fight yapacağız onun için. Şuradan şu şekil. Son vuruş aldırmamaya çalıştım ama
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan.
maalesef. Burayı kaybedebiliriz. Zilong da var.
Parça almaya benziyorsun.
Kimle kaldı? Takım arkadaşlarıma vurdurmamak istiyorum. Çünkü bayağı canları azaldı. Geri çıkması gerekiyor. Geri çıkması gerekiyor. Ormanımız çok yanlış oynuyor. Geri çıkması gerekiyor. Hayır, buff'ı da bozdu. Ne yapmaya çalıştığını şu an bilmiyorum. Ne red aldı ne bir şey aldı. Yani çok saçma bir rotasyonla başladık bakalım. Her neyse, onun ne yaptığı bizi bağlamaz. Biz buff'ımızı çekelim.
Ağzı bakan biri daha.
Geliyor Helcurt. Duruma göre flash atacağım. Maalesef arkadaşlar, yani ben bu adamlarla nasıl oynayacağız bilmiyorum yani. Çok saçma bir rotasyon.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar?
Değişik. Değişik bakalım. Neler yapabiliriz.
Düşman seri katile
Gel bakalım buraya. Vur.
Buraya kadar. Batırmayacak bir yatırım.
Hala redini almadın değil mi sen? Güzel.
Kaç para lan senin?
Güzel. ADC'mize bakalım. Ya bana ne yapıyorsun abi?
Altın her şeydir.
Evet, şu an Helcurt mavimizde. Hemen. Evet, mid şu an kötü bir durumda arkadaşlar. Ormancımız da kötü bir durumda. Yani çok farklı rotasyon. Güzel. O, şu an ADC'mizin durumu iyi.
Altın her şeydir. Altın, altın, altın.
Bunu da mı alamadık? Gerçekten mi? Değişik.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Vur kafama kafama. Bunu sana yar etmem.
Kaç para lan senin hayatın?
Her neyse şimdi şöyle bir Helcurt'u gördük. Önüne gelen kafamıza atlıyor. Neden? Yardımcımız yok.
Açlıktan ağzı kokan biri de.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir saniye bir saniyedir arkadaşlar.
Turnayı gözümden vur.
Her neyse ben bununla vs atarım. Gördüğünüz gibi.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Base'imizi atalım. <laughs> En azından ADC'miz bir şeyler yapıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Altın altın altın.
Ulti atacak. Çok iyisin be. Ormanla dans. Yani büyücümüzle ormancımız gerçekten çok farklı bir seviyede oynuyorlar. Biz bu insanların <laughs> seviyesine hiçbir zaman gelemeyiz yani arkadaşlar. Maalesef. Onun için
Burası kurtlar sofrası. Padişah da benim padişah.
Değişik. Değişik. Her neyse biz devam edelim arkadaşlar. Oyunumuza odaklanmamız gerekiyor.
Bir paçavraya benziyorsun.
Kuleniz yıkıldı.
Neyse 3 kişi gelmişler ya.
Düşman katledildi.
Ultileyelim.
Düşman katledildi.
Altta biri var.
Düşman seri katile bağladı.
Kaçmak gerekiyor. Zilon kaç kardeşim.
Takımın bir kule yıktı.
Geliyorlar. Farmımıza bakıyoruz hemen.
Bakalım kaç para vurmuş.
19'a 19 kral. Mia ne durumda? 4800. Aurora 6 kilo almış.
Dolandırıcı mı?
Abi Aurora'yı düşürmemiz gerekiyor.
Ben sadece işin renkli bir iş adamıyım.
Mia geride oynuyor.
Düşman katledildi.
Her neyse bizim ADC'miz bir tık el ayağı oynuyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Fena değil derken maşallah dediğimiz 2 saniye yaşamıyor. Evet, sur vermeye başladık.
Ben paramı alayım. İsterseniz birbirinizi yiyin, bana ne?
Güzel. Evet, ben bir tutayım, siz kaplumbağayı alın.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ama ben bunları taşıyacağım arkadaşlar. Madem biz tankız, kafalarına vura vura taşıyacağız. Şimdi buna burada bir ulti atabilirim çünkü arkasında olduğunu düşünmüyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel. Şöyle Aurora'yı artık ikimiz aynı anda vurmasın diye alan açıyorum. Aurora burada bir yerde. Evet.
Burası benim çöplüğüm.
Aurora'yı aldık. Şimdi Mia'yı. Her şeyi kafama atıyorlar. Onun için bir flash atmak zorundayım.
Kuleniz saldırı altında.
Çekil parayı.
Evet, Nana'yı çektik.
Düşman kana doymuyor.
0-1-5. Her şeye rağmen oyun ortada. Oo, Mia'ya bak sen.
Çekil parayı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Maalesef. Atlayıp zıplıyorlar.
Kuleniz yıkıldı.
Çekil parayı.
Burası benim çöplüğüm.
Ben maçı kazandıracağım size. Niye çok apırdop. Fazla özgüvenli oynuyorsun.
Dolandırıcı mı? <laughs> Ben sadece işinin ehli bir iş adamıyım.
Arkadaşlar Athena çıkana kadar birazdan Athena itemini bitireceğim.
Altın çalarsan krallar bile sana gelecek.
Agresif oynamaya başlayacağım. Mecbur bu maç böyle oynamak gerekiyor. Oo Mia. Orada başlamışsın kanka.
Saldır!
Nana burada. Mia onu kafaya koymuş arkadaşlar. Mia onu alacak. Her an her yerden çıka gelebilir.
Sabahları altın kokusuna bayılırım.
Evet, Mia aşağı indiğine göre biz de gidebiliriz.
Kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı.
Evet, iki tane fedaimiz yine gitti. Kule de gitti.
Kana susamış.
Şöyle göstereyim de bari. Bu da gitmesin. Evet, devam. Devam. Şöyle görüşümüz. Mia'yı kıstırmam gerekiyor.
Sökül parayı.
Israrla fight kovalıyoruz. Gitmeyin arkadaşlar. Tamam, Athena çıktı artık. Daha fazla agresif olabilirim. Bunlar Lord isteyecekler. Ben Lord'a doğru gidiyorum. Gelin, bir kişi eksikler. Toplanın. Toplanın.
Açlıktan ağzı kokan bir
Tamam. Artık bana. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Saldır. Saldır. Ne, her şeyi kafamıza otomatik yedik. 3 tane ulti aldık. Ve şu an saldırmalar lazım olan yerde saldırmayıp maalesef ki.
Kuleniz saldırı altında.
Değişik. Yani bu kadar bir şey diyemiyorsun onun için.
Düşman lordu katletti.
Defans yani bu adamlar saldırması <laughs> gereken yerde
Hallederiz. Sadece geriden oynayalım.
saldırmıyorlar. Değişik.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Gerçekten değişik. Şu an Mystic'teyiz arkadaşlar. Epic'te falan değiliz. Haberiniz olsun. Yani tank oynamak da zor. Bu buradaysa şurada birileri olabilir. Yok. Gel şunu hemen alalım diyeceğim. Arkası geldi.
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan.
Yok yani. Oynayacağım bir şekilde. Çık geri.
Geri çekil.
Çık geri.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri takım arkadaşım. Ölmeye yer arıyor. Neyse, zafer direnenlerdendir arkadaşlar. Çok güzel.
Hemen şunu satıyoruz. Ayakkabımızı
Bakalım kaç para
ne yapıyoruz?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Büyü botuna çeviriyoruz arkadaşlar.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman ezip geçiyor.
Yani Mia buradayken o fight'ı kaybetmezler diye düşünüyorum. İlk kulesini vermek istemiyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Girmeyeceğiz, defans yapacağız ve sonrasında bu maçı alacağız.
Sökül parayı.
Şu an fight kovalamak istemiyorum. Onun için <clears throat> çekmiyorum. Aurora orada. Tamam, şu an bu fight'a gidebiliriz. Bu fight'a gidebiliriz.
Katledildi.
Şurada birileri olabilir. Evet.
Turnayı gözünden vurdu.
Evet, yine her şeylerini bana attılar. Ayakkabımız bir çıksın. Güzel.
Üst kuleniz saldırı altında.
Evet. Zilong'la takılacakmışım arkadaşlar.
Bir paçavraya benziyorsun.
Zilong öyle dedi. Farm durumumuz 6K. Bir kişi eksikler. Şu an ben fight başlatacağım. Gitme benden önce. Ultimin gelmesini bekliyorum. Bunlar birazcık.
Kaç para lan senin hayatın?
Evet. Eksikken fight yapabilirdik. Her neyse. 15 saniye var orada. Benim bir ekstra yapmam lazım artık. Oyun bana bakıyor. Bu sefer tutmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu tutmam gerekiyor. Tutamadık.
Burası benim çöplüğüm.
Bunları bir yerde püskürteceğiz. Evet.
Sökül parayı.
Saldır. Saldır.
Düşman lordu katletti.
Tamam, geri çık.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Geri çekil. Düşman aman vermiyor.
Açlıktan ağzı bakan biri daha.
Batırmayacak.
Anti de çıktık. Kötü oynayıp kazanacağız. Şimdi Aurora var. Aurora burada kendini saldır. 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 Gel buraya, bu kadar önde oynanmaz.
Para lan senin.
Gel. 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 Siz nesiniz? Devam et.
Kuleniz saldırı altında.
Kim gitti?
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Sadece bir kişi düştü. Güzel. Kendimiz gibi oynadığımız zaman kazanacağız. Şu an 4'e 300. Onun için birini çekmem sağlıklı değil. Mia geliyor.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Arkadaşlar dirilene kadar.
Ben paramı alayım da isterseniz birbirinizi
Bekle kanka, çekile. Şimdi sağdan birisinin hata yapmasını bekliyorum. Hop.
Sökül parayı.
Üstünüz saldırı altında. Düşman katledildi.
Güzel.
Açlıktan ağzı kokan biri de.
Saldır.
Saldır.
Burası benim toprağım.
Gel buraya.
Turnayı gözümden
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi onların dikkatini dağıttım. İkiye bölündüler.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bırakın Mia gelsin benim peşimden.
Kuleniz yıkıldı.
Bir paçavraya benziyorsun.
Kaç baba kaç.
Düşman katledildi.
Mia bizi sıçana kadar kovalayacak.
Saldır.
Açlıktan ağzı kokan biri de.
Düşman katledildi.
Parana daima
Saldır.
Güzel oynadık. Yine bir defans attık. Şimdi Lord Fight'ını yapabiliriz.
Kaç para lan senin hayatın?
Her şeyi kafamıza yemekte. Evet. Çok güzel.
Sana bak.
Çok güzel.
Düşman katledildi.
Altın, altın, altın.
Saldır. 2'de 2. 3'te 3.
Yani arkadaşlar, ne kadar ağlasak da kötü de oynasak kazanmasını bileceksiniz arkadaşlar. <laughs>
Vurmuşuz.
Sadece açlıktan ağzı kokan aptallar açgözlüdür kötü
Şimdi Lord sağdan gidecek. Ben soldan gidiyorum. Burayı itecek eleman. Şimdi midden gelip bitirmeleri yok mu? Tamam, fight istiyorlar, istesinler. 3'e 2. Her türlü fight'a varım ben. Gelsinler baba. Gel sen de gel. Yani. Her türlü fight'a varız.
Burası kurtlar sofrası.
Şu an full build olduk.
Benim padişahım.
Artık gerçek oyunumuzu oynayabiliriz. Gel buraya. Ben tutmadı. Tutması lazım bu sefer. Ben kendimi feda edebilirim.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Evet. Mid kulesini açamadık maalesef. <clears throat> Bizimkiler hala fight istiyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Onun için
Buraya kadar.
benim önden gitmem gerekiyor.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman katledildi.
Hayır. Ters atladık.
Parana daima
Güzel ve zor maç. Şimdi 4000 altın öne geçmişiz. Ölümsüzlük satıp bir tane daha alabilirim ya. Ölümsüzlüğü satıyorum arkadaşlar. Bir tane daha savunma item alacağım. Parlak zırh.
Sabahları altın kokusuna bayılırım.
Çünkü çok fazla büyüler. Artık oyun uzadı. Oha. İçimizden geçtiler. Mia'yı hiç görmedim. Çık geri.
Bakalım kaç vurmuşuz.
Canımızı yenileyelim. Devam. Toplan. Parlağımızı da aldık.
Batırmayacak bir yatırım.
Artık son fight. Bekle. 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 Atsınlar her şeyi.
Hadi vur. Devam et.
Düşman katledildi.
Ultimi atmadım onu keser diye.
3'te 3. Buraya kadar.
Maalesef. Tamam gel şu midi it. Midi it.
Anlaşıldı.
Sadece açlıktan ağzına bakan aptallar aç gözlülüğü
Hayır, Lord değil. Lord değil. 40 saniye. Kim var? Mia var. Mia var, geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Mia var. Mia'nın görüşü yok.
Geri çekil. Toplan.
Sökül parayı.
Mia'nın gelişi yok. Geri çekil. Arkadaş. Salak mısınız amına?
Katile bağladı.
Oğlum bu nasıl oyuncu ya? Kaça kaç gidiyor bu?
Bakalım kaç para vurmuşuz.
Altında öndeyiz.
Sadece takım eleştirdim arkadaşlar maalesef.
Burası kurtlar sofrası mı
Hala Lord'un orada takılıyor. Hala. Yani oğlum geri çıkacak mısın artık?
Altın her şeyde. Turnayı gözümüze
Düşman katledildi.
Sallan adamları ya buraya. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Gelin.
Düşman katledildi.
Güzel. Gel, o Zilong'a gitmiştir. Gel. Gel.
Düşman katledildi.
Ben bunları peşlemem gerekiyor ki.
Saldır. Takımın lordu katletti.
Güzel. Lord'u aldık. Çıkış.
Altın her şeyde.
Mia buraya gelebilir.
Dolandırıcılar sadece işinin
Evet, önemli atış şu an. Buradan birini almam gerekiyor artık.
Takımın bir kule yıktı.
İlk hata olmadı.
para harcamayan
Saldıracağız arkadaşlar. Ya hep ya hiç. Understand?
Ve bitti mi? Bitti mi? 59 saniye, 57 saniye. Bizde iki kişi ayakta. Minyon ve win. Evet arkadaşlar. Tank çekemezsek de kazanılıyor. Oynamayı bildiğiniz sürece. 3 defa ölmüşüz. Hasar tablomuz 0, 3, 27. %30 vurdurmuşuz. Kimse Franco'yu küçümsemesin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.